Bu güzel. Bu güzel. Yani Shurima da olur, Zaun da olur. Zaun'u tercih et. Ben nasıl 6. oldum ya? Vallahi zor bir şeyi başardım ha. Hemen bir birincilik alalım chat. İlk 4'e girelim en kötü. İlk 4'süz yayın olur mu ya? İlk 4'ten çıkmayalım.
Bu çok heyecan verici.
Oha!
En iyisi.
Sayılıyor mu burada yenilmem? Burada yenilmem sayılıyor mu arkadaşlar? Yenileyim hemen yani ona göre. Ayık ayık olun yani. Okey. Full ekonomi gidiyoruz. 1.4'te Piltover açıyorum. Yayındaki insan sayısı azalıyor. Artacağını.
Takım çalışması.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Oğlum bu niye 0 altın diyor durmadan? Normalde altın atıyordu. Bu niye böyle oldu? Değiştirildi mi? Nerf falan mıydı bu? Yenebileceğim insan tipi var. O yüzden şöyle yapalım. Oo. Adamda oğlum ne güzelmiş lan adamın şeyi. Mancınık çıktı kafama vurdu. Twitch Mehmethan Sevgi. Twitch'ten takip ederseniz Twitch'te yayın açarım. Titan var, Monk tarzı şeyler var elimizde. Güzel. Bu el Zeri oynarım ya. Çünkü kimse Zeri tıklamıyor. Nerf'lü olduğu için. Böyle rahat rahat Zeri 2, Urgot 2, 3 level'a falan giderim. 8 level'da roll roll Zeri 3 level falan yaparım. Anladınız mı? Nerf'lü olması aslında buff'lı olduğu anlamına gelir mi? Ayıktınız mı muhabbeti? Hani herkes Azir oynuyor buff'lı diye. Azir'i kimse bulamıyor veya bulanlar oyunu domine ediyor ama bulamayanlar eleniyor falan. Ama biz kimsenin oynamadığı nerf'lü çar oynarsak rahat rahat 3 level yaparız. 3 yaparsak da kazanma olanağı sağlar bize. Warmong, Titan, Adaletin Eli olarak bir tane Urgot görüyorum ben burada. Siz ne görüyorsunuz? Ben direkt Urgot görüyorum oraya bak. Bakayım. Urgot burası.
Bir daha burası Urgot. Bir kill alabildiğimiz senaryolar iyi. Çok güçsüzlere göre dizildiğim için çok güçlülerden bar yiyorum mantıken arkadaşlar. Maalesef. Yani burada ben normal bir dizilim yapsam Tari'yi keserdim. Çok damage yedik buradan. 10 dedik ya. 10 yedik ya. Gerçi 9 yedik. Niye 9 yedik? 2, 4, 6, 8, 10 işte. Bir tane de şey mi? Up mı geldi? Atak speed isterim de Y2 sıkıntı yaratmasın. Hadi alalım. Umarım Y2 level sıkıntı yaratmaz. Oğlum bir şeyleri iki lala, bu nasıl high roll Tristana board'u? Bak Montenius, sen bozarsan beni sıkıntı. <laughs> 2 level Y büyük sıkıntı ya. Ne yapacağız?
Dayak isteyen var mı?
Aynen ha, Orianna'yı da ikileyelim ama yapayım. Orianna'yı ikileyip 3 kişi oynamak mı acaba? Oh, ikiledi birilerini. Bu da item vermiş. Bence Orianna 2 ile birlikte 3 kişi oynamak. Ama 2 Orianna daha güçsüz. Mantıklı. Şöyle dizelim, herkes sağ tarafta. Vi olabildiğince geç gitsin rakibe doğru.
Bu çok heyecan verici.
Yener bu beni ya. Bir tek Vi var abi. Vi bir carry değil ki, tank yani. Aynen yener. Vi ön tarafı keserse belki hatta double kill ile yenilmiş oluyorum. Vi bir skill daha atar mı lan? Kes lan onu. Oğlum can çaldı ya. Bir kişi kesemedik, bırak Vi 2 ile yenmeyi. Oğlum Vi ön tarafın ikisini de tık diye vurup indirse var ya. 4 damage direkt daha az yiyorum.
Evet, ben bu silahım.
Burada hiçbir şey koymayacağım içeri. Böyle kalacağım. Yani burayı böyle yenilirim ya. Bir şey diyeyim mi? Böyle net yenilirim. Ya bu beni çok korkutuyor bu. Şöyle yapalım. Çok kendimi.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
Yani bu da bozduruyorsa bozdursun arkadaşlar. Ben böyle dizileceğim.
Gelecek Zaun'da.
Şöyle dizileceğim. Bozduruyorsa bozdursun. İtemleri kenarda bir çara artık vereceğim. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Hani böyle bir birleştirelim, öyle dursun kenarda. Yer kaplamadan.
Zaten buraya yenilirsek herkese yeniliriz. Ki burayı yendik galiba. Yani bununla karşılaşmadım, karşılaşmadım, karşılaşmadım. Şimdi karşılaşasım tuttu. Allah kahretsin böyle durumu. Oğlum sen ne zaman rolleyeceksin Tristana'yı? Sen oynamayı bilmiyor musun Tristana'yı? 5 level'a çıktın. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
Tak tak, intikam geldi.
6 Piltover'a çıksak mı? Her el ödül verir de şey lazım ona. Buradan Freljord alıp Freljord'a dönelim ya. Guinsoo Adaletin eli, Titan'ı birini ayarlarız. Aynen sen de sonuncu olacaksın. Adam Tristana 3 demiş. Sen rollemeyerek adama iyilik yapıyorsun hem de kendini mahvediyorsun. Adam Tristana'yı 3 demiş. Viego'ya bir tane kalmış. Poppy'ye bir tane kalmış senin sayende.
Bağışlandın. Rica
Sen rolleseydin bulamazdı o böyle. Neyse sen bilirsin. Nasıl oynarsan öyle oyna. Ama 50 gold üzeri eğer ki yavaş rol yapmayacaksan, bütün paranı rolleyeceksen neden 4 level'da rollemedin? 4 level 8, 10, 8 bölü 10 XP'de rollemedin de 5 level'da rolluyorsun bütün paranı. Ya 5 level'da 50 gold üzeri slow roll atacaksın ya da 4 level'ın 8 bölü 10'unda bütün paranı rolleyeceksin.
Rica ederim.
Burada Aphelios'a Deathblade veya Giant dev katili falan yapılabilir. Gwen'i alırım kalırsa. Dev katili koyarız Aphelios'a. İyiyiz. Birincilik geldi bence ya. Ekonomim çok iyi. İtemler çok iyi. Freljord ruhu gene aldık. Havadan Freljord ruhumuz var eklentisiz. Daha ne olsun.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Yani 7 level'lar çıkıp rollemeyi çok istiyorum da zaten çok öndeyim. Sakinliğimi korumalıyım burada. Bu adam bu kadar gold alıp da nasıl 30 gold 6 level? Her şeyi üçlemeye çalışıyor. 6 manamaz mı oynayacak? Shurima. Shurima Ryze yerine hani Zaun Ryze olsa neyse yaptığı mantıklı diyeceğim de. Zaun Ryze da değil. Shurima Ryze. Yani bir damage yok. Stun artı para atıyor. Bu ne oğlum? Bu adam ne yapıyor? Bu nasıl Azir'e gidiş? <laughs> Teemo ile Azir'e mi gidilir? Aa bak bu çok... Bu adam mal. Affedersiniz. Bu adama da ne affedersin ama mal.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Şimdi açıklayacağım niye böyle bir kelime kullandığımı.
Freljord için.
Ekko'yu ikilemeye gerek var mı ya? Her türlü win streak'i koruruz diye düşünüyorum. Ekko'yu ikilemeden de. Çok para kaybı çünkü. Bakın bu adam, nerede o adam? Bak bu adam bunu almış. Bu ne demek biliyor musunuz? Direkt bir cana gidiyorsun, 9 level'lar aşıyor. Paranı biriktiriyorsun bir cana kadar. Bir cana düştüğünde 8 level'a atıyor seni direkt. 40 gold da verdiği için Gold'unla da sen 9'a gidiyorsun. Direkt 9 level roll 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 roll. 5 paralıkların hepsini 2 level koyuyorsun. Bel'Veth 2, Aatrox 2, O2, bu 2 falan koyuyorsun. Bayağı OP yani. Yani çok kırık bir eklenti ya bu. Bu çok kırık bir eklenti yani.
Gösteri başlasın.
Aa, kefaret de yapabilseydik bura çivili yerine. Son fısıltı çok kötü. Burada şunu yapalım. Lan Titan Aphelios mu yapsak ya? Yetenek gücüyle can çalması artar. ADC, atak speed'i, zırh, büyü direnciyle de şey olur. Yapalım ya.
O stackler zaten Titan'ı hemen Guinsoo ile birlikte. Bakalım Titan Aphelios nasıl oluyor? Titan Aphelios'ta yapmadık demeyiz aga. Şöyle bakalım niteliklerine. 75 zırh, 55 büyü direnci, 175 AP, 100 AD, bir level.
Freljord hatırası.
Deli gibi de atak speed'i var zaten. Tank Aphelios diyebilir miyiz? Bu itemler de troll. Yani bunlara umarım şu hazine diyarından yeni bir şey gelir. Freljord zaten son fısıltı veriyor. Birimlerin sahip oldukları eşya başına 111 can. Aphelios 333 can. Oh. Bu yani. Oh. Targon özelliği etkin olduğu sürece birimlerin kalkan ve iyileştirme edildikten sonra 4 saniye %45 saldırı hızı kazanır. Direkt. Ben bu arada az önce geçiş de yapmadım. Şimdi oldu bu. Burada ne eksik? Shen. Shen girecek şey yerine. Bunun yerine. Level up'ta da Ryze girecek. Ama şu anlık Vi hiç sırıtmıyor diyebiliriz. 4 Freljord'umuz var bu arada. Aa, Tari'ye Neeko'yu basamadım. Tari'ye şeyi basamadım, Neeko'yu. Yoksa bugüne kadar biz yanlış mı biliyorduk? Aphelios'un en OP itemi Titan mıydı? Ulan gene basmadık Taric'e ya. Ben unutup duruyorum şunu. Bu turdan sonra basalım arkadaşlar. Gerçi rol atacağım bir. Taric 2 olursa Lissandra'ya basarız. Aphelios'tan Seju 2 için. Burada birazcık kasabilir yayın. Bende de kastı bir tık. Ama düzeldi büyük ihtimal. Yani zırh alıp sükunet de yapabilirdim ama Zizirat bir tık daha iyi geldi bana.
Freljord.
Erkenden ikileyebilsem bir şeyleri. Hani level gitmek istiyorum da. Ver da ya.
Targon için.
Oğlum bir tane Aphelios, bir tane Shen.
Gölgelerin içinden.
Bir Seju bir Aphelios ver da ver da ver ya. Ya oyun başladı.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
Ya oğlum yenileceğiz değil mi burada ya? Abi ver da ya. Bütün param bitti. Ver da ver. Win streak'i koruyayım da 9 level'a gideyim rahat rahat.
Nereye yeniliyoruz oğlum? Bu board'u yenebilecek insan oğlu mu var ya? Bir de şimdi Seju 2. Tamam ben gidiyorum. Yok yok. Aphelios gelir illa ki. Aphelios için rollemeye devam etmeye gerekiyor. 9'a gidelim. Çok güçlüyüz yani. 9 level'a gidelim. Ryze koyalım. V yerine de Sion'u koyalım. Oturup izleyelim. Şöyle yapalım ki alan etkili Sona skill'leri falan filan buraya gitsin. Anladın mı? Bak geri zekalı adam. Geri zekalı adam bu augment'i almış. Gitmiş bütün parasını 7 level'da rolleyip Azir Lux aramış. Ben bununla aynı elo'da olamam. Ben bununla aynı elo'da olamam. Aptal herif. Mal herif. Senin Azir kafan ya, senin kafanı şey yapayım ya. Öyle bir salak ki Azir'e kilitlenmiş. Azir oynayacağım. Azir oynayacağım. Ben Azir oynamalıyım. Ben Azir oynayacağım. Böyle oynuyor ya oyunu. Morello çok iyi. Ama Archangel, yani Archangel ışıltılı Archangel. Oh oh oh. Sejuani'yi sadece izleyin amına koyayım. Çivili mi versek damage da vursun. Yok vurmasın. Oh. <laughs> What the lololo, what the lololo. Sejuani'yi sadece izleyin. O bir de yazıyor iyileştirme miktarı yazıyor bir de. Aman yarabbim. Altta Aphelios yoktu inşallah. Hiç bakmadım. Adam arkadaşlar bakın, adam salak. Azir'e kilitlenmiş. Azir oynayacağım, Azir oynayacağım diye oyunu oynuyor. Bu mal adam normalde şu eklentiyi almasa laf etmeyeceğim. Bu eklentiyi alıp Azir rushlıyor. Bu eklentinin olayı bir cana düşene kadar gold'unu tutarsın. Bir cana düşünce bir anda 9 level olursun bu eklentiyle birlikte. 9 level'da 5 paralık bütün char'ları ikişer level koyarsın board'una. Bak bu adam onu yapmış neredeyse bu dediğini. Ama o eşek, hani o eklentiyi niye alıyorsun bunu yapacaksan? Sejuani'nin canına bakın bak. Tam öldü diyorsunuz, canını fullüyor. Tam öldü diyorsunuz, canını fullüyor. Öldüğünü sanıyorsunuz. Aslında ölmüyor. Sadece bu fight. Bir fight'tır var bu bunda. Bir fight.
Gerekeni yap kardeşim.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
O şene bak. What the fuck? Bakın. Bakın bir fight. Bir fight'ta 3200 iyileştirmiş. 3000 çoklu hasarı engellemiş. Yani alan etkili hasarlardan gelen damage'ı da 3000 azaltmış. Oha! Targon %25 can yeniliyor ışıltılı kefaret. Targon %40 bunu güçlendiriyor. Yani %30, 35 falan. %35 falan heal'lıyor. 37. Her 4 saniyede bir %37. 5 saniyede bir %37 canı doluyor. Artı Ejder'in pençesi 2 saniyede bir %4 canını dolduruyor. Bu da %6'ya çıkıyor Targon'la birlikte.
Freljord hatırası.
Sejuani yani lobi elendi, biz 9'a gidiyoruz ama bak. Bak şimdi bu adam bunu aldı. Gitti. Bundan gelen 40 gold'da gitti rol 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 yaptı. Büyük ihtimal 9 level'a çıkmasına 20 XP falan kalmış. Bu herif 40 gold'u da şey yaptı. Ve ilk 4'e girmeyi hak etmiyor ya. Bu elensin gitsin ya. Bu ilk 4 falan hak etmiyor ya. Çok tilt oldum adama ya. Bu kadar kötü gameplay olamaz yani adamdaki. Biz de Aphelios bir level'la bar atıyoruz. Seju'ya bakın. Sadece bu fight yaptığını gösteriyor bu arada bu. Galiba. Küçültme artık. Küçültme. Ne kadar küçülttün? Seju öldü lan. Seju nasıl öldü? Burada tabii ki de Gwen'i alırım. Çünkü can yenileme. Bakın can dol. Demir Solari, kefaret artı pençe Kanoslamış da olur. Kanoslamış alalım bence. Kanoslamış da olur. Can dolduran, can çalan, kalkan veren her şeyi almanız gerekiyor Targon'da.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
Sakince level'ımızı basıyoruz. Hiç umurumda değil. Ben Ejder'e kadar level'ımı basacağım. Birinciliği garantilemek istiyorum arkadaşlar. Garantilemek istiyorum. Anladınız mı? Bunu buna vereceğim çünkü bunun yerine 9 level'da Sion girdiğinde Sion'a vereceğim onu. Şöyle yapalım. Son fight'ta bu kadar şey yapmış. Buna karşı oynayacağız %100. Sükuneti koyalım kafasına. Sükuneti de koyduk kafasına. Bakın sadece ışıltılı kefareti izleyin 3 Targon'la birlikte. Ben üzerine getireceğim. Sadece bakın 0-0 sadece bu fight yaptığı iyileştirme ve engellediği alan damage'ını gösterecek bize.
Yani yakma etkisi göremiyorum. O yüzden bizi yenmesi imkansız. Sadece kesebilir ama finalde biz yeneceğiz. Bakın gösteriyorum.
Hep böyle acemice mi dövüşürsün?
Bizim elemanı eledik bu arada. Gösteriyorum. Sadece son fight'ta 2900 bu kefareti iyileştirmiş ve 2100 de damage azaltmış etrafındakilerle birlikte. Alan etkili damage'ları, Tristana'nın o güllesini falan filan engellemiş. Ben garantiye almak için dediğim gibi ejderden sonra basacağım bütün paramı. Elersek eleriz, eleyemezsek de yenilirsek de ejderden sonra eleriz. Aphelios 2 ile falan. Acele etmemeniz lazım. TFT'deki en önemli şey acele. İnsanlar round arası canı sıkılıyor, hemen rolluyor ya da level basıyor, bir şey yapıyor, parasını harcıyor. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Yapmayın. Bak yenmiş mesela, hiç umurumuzda değil.
Adım yeni bir yolculuk.
Yenmiş olabilir.
Buzdoğanlar Freljord'a hükmediyor.
Hiçlik buraya da sızmış. İnan Aphelios.
Sion. Ryze.
Freljord'a ben hükmedeceğim.
Ryze Sion yok mu? Şey geçtim.
Gölgelerim içinden.
Arkadaşlar Ryze ve Sion bir tane göremedik. Oha. Şunu yerine Sion, bir tane de Ryze 4 mana bastı. Bulamadık bir tane. 50 gold 9 level. Neyse Aphelios 2 dedik. Yeneriz burayı herhalde. O yüzden. Yani yenmekten yana bir şüphem yok da nasıl bulamadık onu anlamadım. Allah Allah. Bar attık gördüğünüz üzere.
Hep böyle acemice.
Sabır. Sabır her şeyin ilacıdır. Ama keşke bir Ryze görebilseydik yani. Bir Ryze'dan bir tane Sion. Oha yani.